Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bu kanalı yeni kuruyorum. Ve kanalıma abone olmak isterseniz abone ol tuşuna ve sağ üst köşeden de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bir tripod meselesi açmak istiyorum. Şu anlık tripodum yok. Ve 150 liralık falan var ve onun çok kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ama yine de yani ülkemizde çok maddi durumu iyi olan çok fazla kişi yok. Buna ben de dahilim zaten. Yakında ev turu video geliyor. Eğer de siz de isterseniz. Her neyse. Tripodluk ben 20 liralık falan alacağım. 20-30 liralık. <sighs> Neyse, bu kanalda vloglar olacak. İşte tatile gidiyorum, Afyon'a gidiyorum, Armutlu'ya gidiyorum gibi şeyler olacak. Ve o yüzden çok mutluyum. Her neyse, videomu beğendiyseniz bak tuşuna ve sağ üst köşeden buradan, neyse bilmiyorum ya şuradan ya da buradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.